Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size çok pratik bir un helvası tarifiyle geldim. Çok denenmiş, çok güzel yorumlar almış bir tarif. Çok da kolay yapımı. Mutlaka deneyin derim. Geçelim yapım aşamasına. Öncelikle şerbeti hazırlamamız gerekiyor. Bunun için böyle büyük bir kaseye 2 su bardağı suyu ekleyelim. 1,5 su bardağı da toz şekerini ekleyelim ve güzelce karıştırarak tamamen şekerin erimesini sağlayalım. Evet, kesinlikle kaynatmıyoruz. Sadece bu şekilde eritip kenarda hazır bulunduralım şerbeti. Sonra helvanın yapım aşamasına geçiyoruz. Bunun için yarım paket margarini, 1 su bardağı sıvı yağını tencereye ekledim ve güzelce karıştıralım. Yağ eridikten sonra 2 su bardağı unu ekliyorum. Güzelce karıştıralım. Evet, bu kıvama gelecek. Bu sizi korkutmasın. Çok sıvı gözüküyor olabilir. Ama şerbetle buluştuğu zaman gayet çoğalacak ve katılaşacaktır. Şimdi güzel güzel karıştırırken şöyle çok az bir şekilde ben Antep fıstığı ekliyorum. Siz istediğiniz çerezi ekleyebilirsiniz. Yani fıstık, fındık, ceviz ekleyebilirsiniz veya sade de yapabilirsiniz. Yavaş yavaş bu şekilde kavurdum. Rengini bu şekilde bana yeterli geliyor arkadaşlar. Siz daha koyu seviyorsanız bir tık daha kavurabilirsiniz. Şimdi şerbeti çok kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekliyoruz. Böyle topaklanacakmış gibi gözükebilir. Eklediğiniz zaman öyle bir görüntü oluşturabilir. Şimdi dikkatli bakın. Evet, bu görüntü oluşabilir. Kesinlikle sizi korkutmasın. Çünkü karıştırdıkça, şerbeti çektikçe pürüzsüz kıvamı alacaktır. Özellikle bu kısımda kesinti yapmadım videomda. Hani sizler de acaba böyle oluyor mu diye düşüncelere kapılmayın diye kesinti yapmadım. Gördüğünüz gibi şerbetini çekiyor. O muhteşem kıvamını alıyor yavaş yavaş. Evet, bu şekilde şerbetini çekti, kıvamını aldı. Sadece şöyle bir iki dakika kadar bekleteceğim ve hemen sunumuna geçeceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben sunumunu yaptım. Eminim ki siz benden daha çok güzel yapacaksınızdır. Gerçekten çok pratik bir tarif. Çok denenmiş, çok beğeni almış bir tarif. Pratikliliğiyle özellikle çok yorum almış bir tarif. Mutlaka denersiniz. Lütfen bu videomun altına benimle sonucunu paylaşın. Eğer ufacık da bir bana katkıda, destekte bulunmak isterseniz bu videomun altına yorum, beğeni ve abonelik yapmayı unutmayın. Tekrardan başka bir videomda görüşmek üzere.